Evet sevgili YouTube, Forza Horizon 4'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsınız önceki bölümde gösteri yarışlarını yaptık. Yine neydi bu, Horizon Festival yarışları mı? Bakayım neymiş bu? Aynen, Horizon Festivali yarışlarını yaptık. Bir tane de şu şey yarışını yapmıştık. Sokak yarışını. Şimdi sokak yarışları yeni yarışlar geldi. Onun dışında bakıyorum harita. Yani fazla yeni yarış gelmiyor. En azından bitireceğiz galiba. Bir ara şunu ve şunu yapmamız lazım tabii. İkisini. Yaparız, dert değil. Çok yani yaparız. Şunu yaptıktan sonra hatta bakayım bu nereye gidiyormuş. Şöyle bir yere gidiyor. Burada da en azından bu yarışları bitiririz o bölümde de. Öyle daha mantıklı olur, evet. Şimdi bu bölümde önce şu toprak yarışı yapalım dedim. Sonra şurada maraton var. Komple bir tur dolanıyorsun, geliyorsun. Maratonu yapalım sokak yarışında. Sonrasında gidelim, şurada şey var. Bir tane daha sokak yarışı var. Yeni diyor. Mortimer geçidi diyor. Bunu yaparız. Ondan sonraki bölümlerde zaten şunlara çok yakınız. Önce bunu yapıp sonra ardından gidip bunu yaparız falan. Aynen öyle olabilir. Sonra bunu yaparız. Bölüm bitiririz. Tabii sonraki bu gelecek bölümlerdeki planımızı söylüyoruz. Zaten o burada biteceği için o yarışta. Gelip buradaki yarışların hepsini yaparız. Sonra diğer kalan yarışlara da bakarız. O zaman şimdi bölümde önümüzdeki yarışlara gelelim. Başla abi. Aracı değiştirelim tabii ki. Araç olur mu? Olmaz. Bizim şey aracımız hangisi? Of abi bu açılmış ya. Lamborghini Huracan. Şu vardı bir tane. Ha bir de bu var. Tamam bu olsun. Subaru var bizim şey olarak. Bu da mı vardı? Bu ama yarış aracı değil mi? Yok yok bu ya, bu. Bizim arabamız bu. Önüne de şeyleri koyduk aynen. Buydu yani. Başla başla. Toprak yarış. Lan nasıl geçiyor? Haydi direkt geçildik başta. Niye bu kadar kaydı bu? Çok kaydı.
Acaba ne zaman toprağa gireceğiz bu yarışta? Onu çok merak ediyorum. Şu an çünkü full asfalttayız o yüzden. Kardeşim sal. Ah be ulan, checkpoint'i kaçırmasam çok güzel olacaktı da. Tamam bir şey yok. Biraz vura vura girdik. Kaçırdık ya. Heh. Bizim asıl yarışacağımız yer toprak ya. Ben buna göre ayarladım kendimi yani. Öyle gitti full asfaltta yarışmak o ne öyle. Zaten yarış da bitti. Güzel. GG's. Next, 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 next. Ford RS 200 açıldı. Ha, bu bizim deminki yarış. O araba güzel ya. O araba yapabiliriz işte. Bundan sonraki toprak yarışlarını kullanabiliriz.
Ah, look who's just secured their place into round 4 of the Dirt Racing Series. So, the new event program has been added to your schedule, and judging by your previous performance, I'm looking forward to seeing what you make of these.
Tamam abicim, şu an dur. Şu an bunlara değil gideceğimiz. Nerede şu anda? Buradayız. Tamam, maratona gidiyoruz şu anda.
Horizon, you're with Mr. Jam. I really want to get out this weekend, see some of round 4 of the Dirt Racing Series. But between the block party booth and live shows, I'm just not going to be able to do it. Maybe I can. I'm playing a couple of outdoor gigs. If
Bir dakika, bu nerede ya bu yarış? Ha, güzel. Direkt dümdüz önünde neredeyse.
I shift a couple of outdoors, what harm could it do?
Ama göremiyorum şu anda.
Turn around when it is safe to do so.
Yani ne turn around önümde hemen Allah. O biraz sert oldu.
Bu yarışı Lambo ile yapayım mı hadi? Allah. Kaldık orada. And I. Tamam, şuradan insan gibi ineceğim aşağıya.
You have arrived at your destination.
Allah. İndim indim. Vallahi indim yere. Heh. Arabanın haline bak Allah'ım. Tabii ki etkili. Tektim. Lambo'yu seçeyim mi? S1. Seçelim ya. Maraton. Bakalım Lambo nasıl şey verecek. LAMBORGHINI Huracan. Lamborghini değil kardeşim. Lamborghini. Hiçbir ayar yapmadım. Hiçbir geliştirme yapmadım. Direkt giriyoruz yarışa. Sesi iyi ya. Sesi yeter yani bu arabanın. Kim o önden giden? Bastı, yardırdı gidiyor. Oğlum lan bir sal. Güzel. Bu arabanın yol tuşunu sevdim. Abi kim o yardırıp giden? Neyse yetişeceğim ona da. Allah dönmedi. Yetiştik yetiştik yetiştik. Sıkıntı yok. Hadi be yapma be oğlum. Dön oradan. Oo zaten bayağı var önümüzde de. Bunu hayli hayli geçeriz.
Düz yolda ya, yani düz yolda var ya. Ama oyun kastı. Ama bak oyun takılıyor arada. Ben yine aynı hata yaptım ya. <laughs> Yine aynı hatayı yaptım. Yavaşla. Full yavaşla. Full. Ha, gel kardeş şimdi. Gel hadi. Aa, abi oyun niye takılıyor ya? Lan hard diske mi bir şey oluyor yoksa? Daha o %26. Bu yarış bence bu yüzden zaten sonuna kadar sürer yani. Tabii yolda asfaltta olmadığım için araba durmadı maalesef ki. Radyoyu değiştirdim ya. Kafa ütüledi. Altındaki bir de biliyorsunuz drift arabası normalde Lamborghini Huracan. O yüzden biraz kaydırıyor ama yani yine iyi. Hani sürüş olarak bayağı iyi. Ama orayı öyle dönemezsin ki ya. Orayı öyle dönemezsin. Biraz daha geriden. Heh, orayı böyle dönersin işte. Ama ses konusunda ne bileyim yani araba sesi olarak hani Need for Speed Heat'le karşılaştırmam gerekirse Need for Speed Heat'teki araba sesleri daha iyi. Mesela GTR'ın falan sesi öyle dümdüz değil. Bu oyun ama biraz düz yapmışlar maalesef ki. Bu konuda eksi puanını verebilirim oyuna.
Hani evet keyifli, keşke direksiyonum olsa da direksiyonda sürsem diyorum ama yani. Tabii sesler de bende biraz kısık, o yüzden de olabilir. Belki tam olarak duyamıyorum. Ama bence o kadar da şey değil yani, böyle hani tam beklediğim Lambo sesini vermedi o Lamborghini Huracan sesini. Ulan nasıl geldiniz hemen ya? Aa dönmedi. Niye dönmedi orada? Ellerim de terledi bu arada. Tamam bu kadar yeter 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 yeter. Yeter. Abi. Hemen arkamda ya. Ama tabii ki Lambo ile kapışacağız. Ya onun hızlanması daha iyi. O yüzden böyle şey yapıyor. Öne geçebiliyor. Çok karanlık bu arada gerçekten yani. Sadece önümü görebiliyorum. Abi orayı öyle dimdik dönemem yani. Maalesef ki dönemem. Oyun bana orada boşuna full yavaş demiyormuş yani.
Huracan'la da yarışması zevkli ya. Vallahi Huracan iyi yani bayağı. De sıfır modifiye yani. Hani sıfır geliştirme falan yaptım buna daha. Toplarım dedim orada ya. Gidiyorlar geliyorlar, devam. Ay çok güzel döndük be. Kay yanlaya yanlaya döndüm yemin ediyorum. Oyun kastı ya, oyun kastı ya. Okuyacağım mesajını da o olayı biliyorum galiba. Oyun kasıyor bu arada. Ya bu yüklemeden dolayı kasıyor biliyor musunuz yani? Hard diskte bir sıkıntı olabilir. Ona dikkat etmekte fayda var. Bu arada bir dakika, kapı çaldı, hemen geliyorum ben. Hayır. Devam. Yanlış basmışlar ya. Hay başlayacağım sizin. Sürekli üst katta bize basıp basıp duruyorlar kaç sene. Daha yarış bitmiş. Ben de diyorum tam yarış devam edecek. Yarışın bitişinde şey yapmışım.
Yes, yes, yes! Okay, breathe, Just breathe. <clears throat> Yeah, no, that was <clears throat>
Camin ne oğlum Camin? 50K verdi. Nice. Tabi ama ne kadar uzun bir yarıştı yani. 20. seviyeye ulaş. Ulaştık mı? Ulaşmışız. Güzel.
Hey, Speedy. You've made it onto the Horizon roster. How could you not, given all that you've done here in the last year? Meet me at the festival and we'll get you your wristband.
Nasıl ya? Ama bir dakika, Horizon zaten şeyine. Ben iki kere gitmem gerekecek ki.
Hey, Speedy. See, to tell you that last night's marathon was one of your most incredible drives yet, I'd have to know about it, which I don't. So I won't.
Tamam. Peki. Şimdi iki kere mi gitmem lazım yani? Bilmiyorum. O zaman sevgili YouTube, bölüm sonu diyelim. Sonraki bölümde öncelikle bu yarışı yapıp daha sonra zaten dibinde zaten bunu yaparız. Sonrasında bunu yapıp geri sonra gelip bunu yaparız. Biraz uzun olur belki bölüm. Ondan sonra bölüm bitiririz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Videoda beğenin. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.